Herkese selam. Bu videoda ScheweSa ile birlikte 5 gold oyuncuya karşı kazanmaya çalışacağız. Bakalım 2v5 atabilecek miyiz onu göreceğiz. Bu arada bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı ve videolarımı kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar hazırız değil mi? Başlatıyorum bak.
Evet, hazırız.
Okay, let's go.
Big Ştafa, Hanugard Maka, Ops Kafa, Asımas Kafa, Ştafa, Hasimas Kafa, Big Ştafa, Hanimas Kafa.
Perfect.
Bak harekete bak peki.
Asekler. Oha yoru adam yoruyla twerk atıyor kanka.
<laughs> Heh Alp'im.
Buraya CRH ben A'yı alırlar diye düşündüm. Bir iş Neon'la birlikte A'yı almaları lazım diye düşündüm.
Aynen.
C'de oynayan olmaz diye düşündüm.
Sayfaları yok zaten. Winnable hadi.
Breaking them. Got one. Loading.
Arka geldi.
Vurmuyorum. Gel arkaya vuralım.
Oo arka. Yok arka gelmemiş. O B'den mi duydum ben onu? B'den duydum o zaman.
O zaman A dönüyorum tekrar.
Dön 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 dön.
Cutting through. Our spike
A!
Last player standing.
carrier is dead.
Oha tek attı.
Doğru duymuşum.
Spike down, C.
E niye gelmedi o zaman? Oy helal lan sana.
Over here. I got the spike.
Sağa sola iyi bak.
Max Backside'de oynayacak. Heaven'da oynamış evet.
Bak.
Max Backside'de oynayacak dedim, okuyamamışım demek ki.
Bak A main'den pikleyen yok mesela.
Neon burada. Neon pikliyor.
Don't mess with me.
Arka geldi. Oğlum. Ne alaka, hepsi bana geldi.
Dead.
Dur bekle ölme. Ağaç açıldı lan.
Three. My ult's ready. Time to jump.
A da ağaçta vuracağım onu galiba.
Tamam ben dönüyorum o zaman. Sage de burada.
Spike planted.
A, C long gelecek ya da B. B.
Flawless.
Helal be. Çok iyiydi.
Nice oğlum, nice oğlum.
Nice Arif'im. Nice Arif'im.
Gun here.
Ulti açmıyor mu tur? Adamlarda zaten paraları yok.
Beach tafa, Hanırmat kafa.
<laughs> Neon koşuyor her tur.
Bak bak bir şey var. Bak bak bir şey göstereceğim, bir şey göstereceğim.
They'll break with the right pressure.
Bak bak. Bak. Biz. Koş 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 koş
Değil mi?
Over there.
koş koş.
Haydi let's go.
Cutting through.
Oy.
Last player standing.
He öyle.
Can't you?
TP de atamıyorum ki.
Oy.
TP atamıyorum ki. Ben de insta bir flash yapıştırdım.
My pot throw.
Lan TP'm kırılmış.
Got three.
İyisin Alp'im.
One enemy remaining.
Got four.
Oy.
Spike planted.
Bu bomba patladı.
A.
Oy be. Evet, ucuz ve güvenilir bir Valorant Point sitesi mi arıyorsun? O zaman tam yerindesin. Bugün sizlere Onsrashop'tan VP'lerinizi nasıl alabilirsiniz? Şimdi onu göstereceğim. Hem de zaten ben de almış olacağım. Arkadaşlar şu an yeni seti almak için 7300 VP, bir de Radiant puanı için 2200 artı 600 VP almam lazım. Öncelikle 7300 VP'yi şöyle bir sepete ekleyelim. Bir de 2200 ekleyelim. Bir de 600 VP ekleyelim arkadaşlar son olarak. Ondan sonra şuradan sepete git diyorum. Alışverişi tamamla diyorum. Cüzdan bakiyemden direkt alacağım için cüzdan bakiyemden hemen şöyle sözleşmeleri okudum vesaire onaylıyorum ve alışverişi tamamla dedim. Bu şekilde alışverişi tamamladım. Evet, sipariş alındı ve tek yapmanız gereken arkadaşlar buradan size gelen bildirime tıklayıp bunu değerlendirebilirsiniz. Ben değerlendireyim şöyle. Sipariş şöyle değerlendirelim. Ve buradan da Valorant Point'imizi alalım. Evet, şu an ekran gelmesi lazım. Şöyle Valorant Point'imizi alalım. Diğerini de aldım mı tamamdır. Şimdi de yeni setimizi artık alabiliriz arkadaşlar. Şöyle hızlıca 8700 ve Valorant Point artı olarak bir de Battle Pass'i aldım mı tamamdır. Arkadaşlar en uygun ve güvenilir VP'ler için Onsrashop'a kesinlikle gelmeyi unutmayın. Açıklamadaki referans linkim üzerinden de satın alırsanız bana çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Neyse, hızlıca uzatmıyorum, videoya geçelim.
Take them one by one.
Lap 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 lap.
<laughs>
Time to jump.
İzle flash'ı.
Bir tane daha var. Hey şeydi. Nice.
Over here.
Koş. Başka yoktur.
Decoy. I'll return.
Orb alayım.
Enemy spotted C.
Flawless.
<laughs> Öldürtmedim seni.
Nice.
Öldürtmedim.
Nice job.
<laughs> İyisin.
Öldürtmem seni. Aslında ya. Gel C'ye gidelim.
Ama o knife'ı dodge'lamamız lazım. Bir de bak ikisi de kör olmuş.
Aynen, bekleyip girelim.
Oo. Kör olmuş aklım. İkimiz kör.
I hope
<laughs>
<laughs> Kes orayı. Oraya editle şey yaz. 4 rakip yaz. Nice. Nice oğlum.
Flash'ı kestim mi?
Decoy. Focusing.
Evet.
Bu sefer doğru attım.
Please.
Allah'ım. Ölmeden önce slow atmıştım.
One enemy remaining.
Three.
Nice oğlum. Onu da vur.
Haydi gideyim vurayım artık.
Last player standing.
Oo. Vallahi iyi düşünmüş beklemeyi beni.
Clutch.
Oy be.
İyi
Ya bu
I have
miydi? İyi miydi?
Şivessa mı ya? Bu kim ya?
İyi miydi? İyi miydi?
Ya var ya, iyiydi bu arada. Bayağı iyiydi.
<laughs> Beni biraz över misin?
Give up now.
Küçük gözüm kaçsın.
Save us, yeah.
<laughs> Gel C bitirelim.
<laughs>
Hızlı C koşalım. A'yı aldılar. Sağ sol olabilir. Yakın olabilir.
Breaking them.
Bak nasıl biliyorum.
Aynen.
Bir daha olabilir.
Ya var ya.
Bir daha var büyük ihtimal.
Ben doğru basaydım iyi de neyse neyse.
Portal closed. Cutting through.
O bridge gelmiş, o zaman bir şöyle bir flash.
Abi bir tane daha var. Kaçmış.
Çok iyi, gel A koşalım CT'den gel.
Olur olur, onun ulti attı. Arkamızdan geliyor. Kapıyı açtı. Yani yukarı bak o zaman.
CT tam yukarım bende.
Tamam.
One enemy remaining.
Nice oğlum.
Flawless.
<laughs> Bir an vuramadım sandım. Nice nice.
Vuramadım sandım değil, vuramadım ama.
<laughs>
Haydi bakalım tepecik.
Tamam, bol atmıyorsa ben vurdum onu, izle.
Çok iyi, devam. Sol olabilir.
Yok yok, sol yok.
Sol yok.
Bence bu smoke içinde judge falan. Kör oldum.
Aa, ağaçta, TP attı.
Aynen ağaçta. Side'da o. Aynen side'e geçmiş. Bekle, ben onu flash ile vurdum.
Bir daha TP attı.
Bekle, o heaven atmış, heaven atmış. Kapalıya kurabiliyorsan kur.
Ben bir ulti atıyorum, beni koru.
Olur.
Last player standing.
İyisin oğlum.
I got the spike. Back off. My ult's ready.
Buran sende. İkisi de A'daydı.
Cutting through. I'll handle this.
Oy, Odin'i var bir de onun. Yakala onu. Tut, tut götünden, tut götünden. Aa,
Olaya bak. Hala dönmüyorlar. Hala dönmüyorlar. Bridge bende Burak abi diyor.
Never.
Aynen, aynen. Anlık o ya. Vallahi tam bana counter oynuyorlar şu an.
İyi.
Flash bombası.
Pardon. Abi B gidiyor. Galiba.
Sıradaki gelsin.
Ya abi ya. Benim peşimde, benim peşimde.
Player standing.
Köşede arkanda. Aa. Aa. Oy.
Time to jump.
Last player standing.
İkisi de.
Last player standing.
Headshot. Shut up.
Aynen öyle.
One enemy remaining.
Three. Cutting through. Fake teleport.
Aa.
Last player standing.
Oğlum yediğim skill'lere bak.
Last player standing. Spike down A.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Anyone else?
One enemy remaining. Spike down A.
No.
Last player standing.
<laughs> Entel.
O
Bende de Alp'im.
One enemy remaining.
helal oğlum sana.
Let's go.
Flawless.
Let's go.
Hi!
A'ya mı stun attılar? Nice oğlum.
Time to jump. Reloading.
Beni bilmiyorlar.
Spike planted.
うるせえんだよ。I'll handle this. Cutting through.
Alp'im biri B'de. B mi?
I'm back.
Last player standing.
Oğlum.
İkisi de mi orada?
Yok, biri orada.
One enemy remaining.
B main solda.
Enemy down.
Helal be oğlum. <laughs> Lan vuramadım
The dangerous.
İyi iyi.
orada.
11 11 10 hadi 11 10 hadi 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 hadi.
Yine onu düşürdüm en azından.
Kaç geri? Ben de birini düşüreceğim.
Don't get.
Nice. Ben de birini aldım.
Last player standing.
Oğlum bu ne? Biri B'de, önünde Alp'im.
One enemy remaining.
C, last C. Nice be.
I have
<laughs> Haydi, haydi.
Hadi oğlum hadi oğlum. 11 11 kazanacağız.
Galiba.
Back soon.
Girdi bir Omen.
Omen iki tane TP attı.
Here.
Last player standing.
Ya Omen
Fake teleport.
Döndüler mi?
dönüyorlar. Biri solunda.
Bad luck.
Oğlum o ne? Oğlum o ne?
Var yine.
<laughs> Keşke orada bassaydım.
Time to jump.
Oğlum ben nasıl yedim lan?
Killed them. I'll handle this.
Last player standing.
Ağaç.
My ult's ready.
İkisini de gördüm.
You will not kill my ally.
Yeah. I'm back.
Ah lan.
<laughs> Ya vallahi yine iyi oynadık ya.
Enti oğlum.
2 vs 5. Güzeldi güzeldi. 8 entry. 8 entry. 39-44. Gayet güzel.
Abi iyiydi ya.
Gayet güzeldi ya. Elinize kolunuza sağlık.